Selamlar, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle sezgi hakkında konuşacağız. Bilmiyorum bu konuda hiç düşündünüz mü? Sezgi nedir? Sanattaki karşılığı ilham arkadaşlar sezginin. İlham kelimesini çokça duymuşsunuzdur da sezgi konusunda çok derin bilginiz olmayabilir. O yüzden sezgi ile ilgili bir şeyler konuşalım istedim. Bu konuda sizleri naçizane bilgilendirmek istiyorum. Çünkü benim önemsediğim bir kavram sezgi. Sezginin birçok karşılığı var hayatımızda.
İşte az önce söyledik, sanatta ilham diyebiliriz. İşte birçok filozof ona farklı isimler vermiş. Mesela Descartes'la Spinoza tabi ışıma ya da tabi ışık demişler. Ben de o yüzden videomun ismini onlara istinaden sezgi tabi ışıma olarak koydum. İsterseniz sezginin tanımıyla başlayalım. Sezgi kelime anlamı olarak sezme yetisi manasına gelir. Felsefi yazında ise gerçeğin dolaysız, içgüdüsel bir biçimde kavranması olarak açıklanır arkadaşlar. Sezgi en genel anlamıyla gerçekliği dolaysız olarak içten ya da içeriden kavrayabilme, tanıyıp bilme yetisidir. Peki sezgi nasıl gerçekleşir arkadaşlar acaba? Arkadaşlar sezgi adım adım ilerleyen düşünmenin ya da bir takım uğraklardan geçerek yol alan usavurmanın tersine bir şeyi doğrudan doğruya algılayıp kavrama, bilinçli bir düşünme ve yargıya varma süreci olmaksızın doğrudan, aracısız gerçekleşen anlama ya da bilmedir. Hiçbir çıkarma dayanmaksızın dolaysız bir biçimde bilgiye ulaşma yordamıdır, yani biçimidir arkadaşlar. Başka bir şekilde ifade edecek olursak, önermelerden başka önermelere yönelerek mantıksal yolla çıkarımlar yaparak ilkelerden sonuca ulaşan, tek tek parçalardan bütünlüğü olan bir düşünce oluşturan akıl yürütme yerine doğrudan ya da aracı kullanmaksızın düşünce kuran, bütünü bir kerede, bir bakışta tümüyle ele geçiren, şeylerin özüne dolaysız bir biçimde doğrudan doğruya ulaşan, şeyleri tüm devingenliği içinde bütünlüklü kavrayan, içten duyma yolu olarak da açıklanabilir arkadaşlar. Sezgiye tarih boyunca çok farklı düşünce akımları ayrı bir önem atfetmişlerdir. Bunlardan ruhçuluğu örnek verebiliriz. Ruhçuluk Türkiye'de de bir dönem etkiliydi arkadaşlar, 1950'li 60'lı yıllarda. Ve ruhçulukta sezginin insanın kendi düşüncesi olmaktan ziyade çeşitli etkenlerden kaynaklanan tesirlerle ortaya çıktığı kabul edilir ki bu etken genellikle bedensiz bir ruhtur. Bu yüzden ruhçular yüksek bilgileri içeren tebliğlerin alındığı ruhsal irtibatlara sezgisel yani intuitif irtibat derler. Bu arada arkadaşlar ruhçuluğun Türkiye'deki öncüsü ise Doktor Bedri Ruhselman idi. Bu akım yüzyılımızın başında oldukça etkiliydi ve Türkiye'de de bu akımdan etkilenenler oldu. Ancak günümüzde o kadar etkili değildir arkadaşlar. Sezgiyi özellikle önemseyen bir grup ya da ekol varsa arkadaşlar onlar da Gnostiklerdir. Gnostiklere ve antik çağ inisiyelerine yani sülüklerine göre tinsel aydınlanma yolunda 3 tür bilgi mevcuttur ki bunlardan öğretim yoluyla öğrenilebilir bilgi matezis, his ya da ızdırap yoluyla edinilen bilgi patesis, sezgi yoluyla öğrenilebilir bilgi de gnosis olarak adlandırılmıştır.
İnisiyasyonlarda yani seyr-i sülûkta en yüksek aşamaya ulaşanların yani inisiye oluş aşamasına erişenlerin sezgi yoluyla aldıklarını çevresine aktararak aydınlatması söz konusu olur. İnisiye adayının bu hale gelişi kimi inisiyasyonlarda tohumun bitki haline gelmesi sembolizmiyle, kimi inisiyasyonlarda ise meşale sembolüyle temsil edilmiştir. Görüyoruz ki Gnostikler sezgiye çok önemli bir yer ayırmışlar arkadaşlar kendi düşüncelerinde. İslam coğrafyasında da özellikle Muhittin Arabi'yi, Gazali'yi, Kuşeyri'yi sezgiciliğin öncüleri sayabiliriz. Onlar da birincil bilgi kaynağı olarak ya da Tanrı'ya ulaşmanın en iyi yolu olarak sezgiyi görmüşlerdir arkadaşlar. Sezgi tasavvuf yolunda keşif manasına da gelir. Sezgiye erişenlere keşif ehli derler arkadaşlar. Sıra geldi felsefede sezgiciliğin anlamına ya da öncülerine. Şimdi önce arkadaşlar sezgicilikle ismi bütünleşen Henri Bergson'un düşüncelerine yer vermek istiyorum. Ardından daha geriye gidip Descartes'tan, işte Spinoza'dan, Nietzsche'den örnekler vererek felsefi düşüncede sezginin yerine dair değerli bilgiler edineceğiz. Sezgicilik yani intüisyonizm felsefi bir kavram olarak sezgiye akıl, zihin ve soyut düşünme karşısında hem öncelik hem de üstünlük tanıyan felsefe akımıdır. Sezgicilik genel anlamda bilgi edinmede sezgiye birinci dereceyi veren öğretidir. Sezgicilik akılcılığın karşısında gerçeği durdurarak, bölüp parçalayarak ve kıyaslamalar, karşılaştırmalar yaparak değil, onu bir anda kendi benzersiz bütünlüğünde ve olduğu gibi kavramayı amaçlar arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın, analitik düşünce yöntemi değil sezgi. Aklın parçalara ayırarak adım adım ilerleyen düşünce yönteminden ayrılıyor burada. Gerçeği bir anda bütünlüklü olarak toptan elde etmeyi amaçlıyor. Temelinde akla dayanan bilimsel düşünmenin gerçeği bütünüyle her yönüyle kavramadaki yetersizliği bulunur. Şimdi sezgicilik akımının kurucusu Henri Bergson'un düşüncelerini öğrenelim arkadaşlar. Henri Bergson az önce dediğim gibi felsefede sezgicilik akımının kurucusudur. Bu nedenle kimi zaman felsefe tarihinde Bergsonculuk olarak da adlandırılır arkadaşlar. Sezgiciliğe göre bilginin, özellikle de felsefi bilginin kaynağı ve temeli sezgidir. Burada önemli olan sezgi kavramının içeriğidir arkadaşlar. Felsefi anlamda sezgi bir tür açılma, doğrudan doğruya keşfedilme ve dolaysız, aracısız birdenbire kavranılma anlamında kullanılmaktadır. Buna göre varlıkları bize oldukları gibi veren bilgi sezgidir. Bergson'da bu kavram daha da özel bir anlamda gerçeği dolaysızca kavrama yetisi olarak belirtilmiş, algıların ve zihnin bir tür birleşiminden müteşekkil sayılmıştır. Bergson'da kendi bilincine varmış içgüdüler sezgi olarak değerlendirilir ve bu kavram felsefenin merkezine oturtulur.
Bergson, anlayış gücünün gerçeği kavramadaki yetersizliğini kendi düşünce düzeni içinde başka bir yetiyle gidermeye çalışmıştır. Onun sezgi adını verdiği bu yeti yapısı gereği kişinin iç evreniyle ilgilidir. Sezgi yani intüasyon, içten olanı, özde bulunanı görme anlamındadır. Ona göre sezgi içgüdü ve anlağın bir birleşimidir. Gerçeği birden kavramada içgüdüden yararlanılır. Anlak da içgüdüde uyku halinde olan bilinci uyandırır ve onu tutkulardan kurtarır. Öyleyse sezgi kendi bilincine varmış içgüdüdür. Burası çok önemli arkadaşlar. Ve çok güzel bir söz aslında bu. Sezgi kendi bilincine varmış içgüdüdür. Araç yapan insanın yani Homo faber'in başlıca özelliği anlakla donatılmış olmasıydı. Bilen kişinin yani Homo sapiens'in en önemli özelliği de kendisinde sezgi denen yetinin bulunmasıdır. Anlak dışa dönüktür, sezgi ise içe yöneliktir. Anlağın kavrayamadığı süreyi sezgiyle bilme olanağı vardır. Homo sapiens'in bir yetisi olan sezgi, maddeye yani özneye dayalı yaşamın denetimi altında değildir. Sezgi insanın yöneldiği nesne boyunca devinen, sürekli bir akış içinde olan, diriliği bulunan, süreç niteliği taşıyandır. Sezginin en önemli başarısı süreyi kavramasıdır arkadaşlar. İnsanın gerçeği bilmesi sezginin gücüne bağlıdır. Sezginin bir yeti olarak ortaya çıkması kolay değildir. Kişide kendi iç evrenine dönmeyi, kendi temel beninin varlık alanına girmeyi sağlayan bir çabayı gerektirir. Bu çaba doğal eğilimlerin akışına karşıt bir girişimdir. Bu girişim ise güçlü bir içe dönüş eylemidir. Bergson'un felsefesinde sezgiye dayanan yöntemin uygulandığı en önemli alan bilgi sorununun ortaya çıktığı yerdir. Ona göre bilgi kuramı belli bir ölçüde ruh bilimin ilgi ortamına da girer arkadaşlar. Bu ortamda bellek kavramıyla karşı karşıya gelinir. Bergson belleği yapısı ve niteliği bakımından işlevi yönünden ikiye ayırır. Birincisi gövdeye bağlı sürekli yinelenmelerden oluşan, kendiliğinden sürüp giden bir işleve dayanır. İkincisi ise anıların imgeleriyle ilişkilidir. Salt bellektir. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın bilgiyi sağlayan yetinin yaşamdan ayrılması olanaksızdır arkadaşlar. Salt belleği de bu yaşam bağlantısı içinde görmek gerekir. Yaşamla olan bağlantı yaşam kuramı ile bilgi kuramı arasında içten bir ilişkinin bulunduğunu gösterir. Bilginin edinilmesinde tek geçerli ilke olan sezginin kaynağı da yaşamdır Bergson'a göre. Bu nedenle sezgi-bilgi bağlantısı kişiyi yaşamın içine çeker. Ancak bilgi kuramının da anlağı genel gelişimi içinde ele alması gerekir.
Yoksa anlağı genel gelişimi içinde görmek istemeyen bir bilgi kuramı bize ne bilgi öbeklerinin kuruluş biçimini ne de bunları hangi yolla genişletip aşabileceğimizi öğretebilir. Anlağın görevi yaşamı anlatmaktan çok oluşturmaktır. Yaşam mantık ilkelerine göre ilerleyemez. Kimi sürelerde yanılmalara düşer, sapar. Buna karşın evrensel bir nitelik taşıyan yaşam atılımı, yani onun deyimiyle elan vital, kendi doğrultusunda gider, değişik bölümlere ayrılarak gelişir. İşte bilgi kuramı ile yaşam kuramı arasındaki varlık bağlaşımını sağlayan ilkeyi bilmek sezginin işidir. Sezginin güçlülüğü, derinliği bu bağlantıyı kavramasıyla orantılıdır. Yani insanın iki yönüne hitap ediyor arkadaşlar. Bilgi kuramı insanın bedensel yönüne, dış dünya ile ilişkisine hitap ediyor. İnsanın maddi dünyada varlığının devamını sağlayan insanın mantıklı yanı, yani bilgi kuramı yanı. Diğer yandan insanın ruhsal dünyasını besleyen, iç dünyasını canlı tutan, zenginleşmesini sağlayan ise yaşam kuramı arkadaşlar. Bu da hafızanın geçmişiyle alakalı, geçmişle kurduğu bağlantıyla alakalı. Duygusal hafızada diyebiliriz buna. Yaşam kuramı mantık ilkelerine göre ilerlemez diyor. Doğru söylüyor. Diğer sürelerde yanılmaya düşer, sapar. Ve insanın çoğu kez, işte bunu birçok filozof da söylüyor arkadaşlar. İnsan yaptıklarını mantık ilkelerine göre yapmaz çoğu kez. Duygu durumuna göre insan yaşar. Farkında olarak ya da olmayarak bir tutkunun peşinden gider arkadaşlar. Ve o tutkunun gerçekleşmesi için, doyurulması için kendisince mantıklı şeyler bulur ya da bahaneler üretir diyelim. Ve bu bahaneleri bir mantık yordamına oturttuktan sonra onu gerçekleştirmek için elinden gelen ne varsa yapar arkadaşlar. Burada sezginin yaptığı şey bilgi kuramı ile yaşam kuramı arasında bir bağlantı kurmak, bir denge kurmaktır. Sezgi de kaynağını yaşamdan alıyor arkadaşlar. Yaşamınızda sezginin açılacağı kanalla ilgili, disiplinle ilgili bir çabanız, bir eğiliminiz yoksa sezginin de gelmesi olasılığı çok düşüktür. İnsanın ilgili olduğu ya da yoğunlaştığı alanlarda ilham gelir arkadaşlar. Henri Bergson'un sezgicilik düşüncesini anlattıktan sonra genel itibariyle felsefede sezginin ne olduğunu, filozoflar tarafından nasıl anlamlandırıldığını, içinin nasıl doldurulduğunu öğrenebiliriz artık. Sezgi çok eski zamanlardan beri biliniyor demiştik. Gnostiklerden bahsettik, işte ruhçuluk akımından bahsettik. Orta Çağ felsefesinde önemli isimlerden biri olan İmam Gazali de özel bir önem atfeder sezgiye arkadaşlar. Bütün yolları araştırır. En son vardığı nokta yine tasavvufun sezgi yoludur, keşif yoludur arkadaşlar. Sezgiden bahsediyorsak Descartes'tan ve Kant'tan özellikle bahsetmemiz lazım.
Descartes'a göre sezgi apaçıklık, akılsal aydınlık düşüncesi, Kant'a göre ise somut olarak ortada oluşan, ortaya çıkan, edimsel olarak verilen gerçekliğin düşüncesidir. Sezgi sözcüğü şeylerin somut görüşünü belirttiği gibi görünmez olanı tahmin etmeyi ya da duyumsamayı içeren içe girişi de belirtir. Yani görünmeyene dair bir bilgi de verir sezgi. Sadece somut şeylere dair bir bilgi değil. Bu iki anlamın iç içe geçmesi özellikle geometri nesneleri söz konusu olduğunda sık görülür. Bu anlamda Poincaré'nin şu sözleri önemlidir. Mantıkla kanıtlanır, sezgiyle keşfedilir der Poincare. Ve şöyle devam eder. Bize görmeyi öğreten yeti sezgidir. O olmadan geometri tıpkı gramerde çok başarılı olan ama düşüncesi olmayan bir yazar gibidir. Matematikte sezgicilik kavramını ilk öne süren kişi ise Luitzen Egbertus Jan Brouwer'dır. Hollandalı matematikçidir kendisi. Ve matematik sezgicilik olarak adlandırır bu görüşünü. Bununla birlikte köken olarak az önce ismini zikrettiğimiz Henri Poincare ve Leopold Kronecker'da bulunabilir. Buna göre arkadaşlar matematiksel belitler yani aksiyomlar doğrudan doğruya sezgi yoluyla kavranabilirler. Matematiksel önsellikler sezgi yoluyla kavranırlar ve bu nedenle de bu durum matematiğin üstünlüğünü gösterir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sezgi kendisine sadece felsefede ve sanatta değil, bilimlerde, özellikle de matematikte güçlü bir yer bulmuş. Şimdi izninizle yine felsefe içerisinde filozofların sezgiye dair metinlerine yer vereceğiz. Yani düşüncelerini nasıl yazıya dökmüşler, kitaplarında nasıl bunu anlatmaya çalışmışlar, ona yer vereceğiz. İlk filozofumuz Descartes. Descartes sezgiyi tabi ya da doğal ışık olarak adlandırır. Birçok metninde buna dair düşüncelerini açıkça ifade eder. Buna en iyi örnek ünlü Meditasyonlar yani Metafizik Üzerine Düşünceler adlı kitabında söyledikleridir arkadaşlar. Şöyle söylüyor meditasyonlarda: şimdi de bu iddiaların yeterince sağlam olup olmadıklarına bir bakmalı. Bana böyle düşünmeyi doğa öğretti derken sadece benim doğal bir dürtüyle böyle bir şeye inandığımı kastediyorum. Yoksa bunun doğruluğunun bana doğal bir ışıkla açıklandığını kastetmiyorum. Bu ikisi arasında büyük fark var çünkü doğal ışıkla bana açıklanan gerçekler, örneğin kuşku duyduğum için var olduğumu anlamam ve benzeri gibi, zaten hiçbir şekilde kuşku içermez. Çünkü hiçbir yeti yoktur ki bana onların yanlış olduğunu doğal ışık kadar güvenilir şekilde öğretebilsin. Doğal dürtülere gelince, geçmişte iyi ile kötü arasında bir seçim yapmam gerektiğinde bu dürtülerin beni yanlış yöne sürüklediklerini sık sık düşünmüşümdür. Bu yüzden başka meselelerde onlara daha fazla güvenmemi gerektirecek bir sebep göremiyorum.
Yani Descartes'in açıkça belirttiği gibi Descartes doğal ışığa ya da tabii ışığa doğal dürtülerinden daha çok önem veriyor. Yani bedeni yanına, bedeninden gelen dürtülerine daha az güveniyor. Ki bunu da belirtiyor zaten sık sık, onların yüzünden yanıldım, hataya düştüm diye. Buna karşılık doğal ışıkla edindiğim bilgiler çok açık, çok net diyor ki açıklık basamağı Descartes'in o dört ünlü bilgiye ulaşma basamağında en önemli basamaklardan bir tanesidir arkadaşlar. Bu dört basamak şunlardı, tekrar anlatmış olalım. Apaçıklık, analiz, sıra ve sayış ya da geriye dönüş kontrol diyordu buna. Anlamış bulunuyoruz ki arkadaşlar Descartes'in en önemli bilgi kaynağı belki de sezgiydi. Şimdi diğer bir filozofumuza geçelim. Benim çok sevdiğim, düşüncelerini örnek aldığım, doğayla iç içe, ömrünü doğaya, doğal bir yaşam adamış olan Rousseau'dan bahsedeceğiz. Rousseau'nun aydınlanması da bir sezgi anında olmuştu arkadaşlar. O yüzden sezginin önemli bir yeri var Rousseau'nun hayatında da. Rousseau'nun arkadaşı Diderot'u ziyaret etmek için çıktığı Vincennes yolunda yaşadıkları çok önemli. Filozof o anları yıllar sonra İtiraflar isimli eserinde şöyle betimler. O 1749 yılı aşırı sıcak bir yaz olmuştu. Paris'le Vincennes arası 2 fersahtır. Arabalara para verecek durumda olmadığım için yalnız olduğum günler öğleden sonra saat 2'de yayan gidiyordum. Bir an önce eve varmak için de çabuk yürüyordum. Paris'in modası gereği ağaçlar hep budanmış olduğu için hiç gölge vermiyorlardı. Çok kez sıcaktan ve yorgunluktan yürüyemez olup uzanıyordum bir yere. Adımlarımı yavaşlatmak için yanıma bir kitap almayı akıl etmiş. Bir günde Mercure de France dergisini almıştım. Okuya okuya yürürken Dijon Akademisi'nin ertesi yılın edebiyat armağanı için yayınladığı şu soru gözüme ilişmişti. Bilimlerin ve sanatların gelişmesi ahlakın bozulmasına mı, düzelmesine mi yardım etmiştir? Evet, çok önemli bir soru arkadaşlar. Bu soruyla ve Rousseau'nun buna verdiği cevapla ilgili ayrıca bir çalışma yapmak istiyorum. Sizlerle güzel şeyler öğreneceğiz Rousseau'dan. Devam edelim şimdilik. Bu soruyu okur okumaz bir başka dünya gördüm ve bir başka adam oldum. Nasıl duygulandığımı bugün olmuş gibi hatırlıyorum. Ama duygularımı ayrıntılarıyla Mr. de Malesherbes'e yazdığım 4 mektuptan birinde anlattıktan sonra hepsi çıkıverdi aklımdan. Hatırlayabildiğim kadarıyla o gün Vincennes'e vardığım zaman çılgınlığa benzer bir coşkunluk içindeydim. Diderot farkına vardı. Nedenini söyledim ona ve bir meşe ağacının dibinde Fabricius ağzından kurşun kalemle yazdıklarımı okudum. Düşüncelerimi geliştirmeye ve yarışmaya katılmaya teşvik etti beni. Dediğini yaptım. Yapmamla başımı belaya sokmuş oldum. Ondan sonraki hayatım ve felaketlerim o gaflet anının kaçınılmaz sonucu oldu.
Duygularım akıl almaz bir çabuklukla düşüncelerimin düzeyine yükseldi. Doğruluğun, özgürlüğün, erdemin coşkunluğu bütün küçük tutkularımı sildi, süpürdü. İşin daha şaşırtıcı yanı şu ki içimdeki bu kaynaşma 4-5 yıldan fazla sürdü. Hem de belki hiçbir insanın yüreğine ulaşamadığı bir taşkınlıkla. Evet, böylesine harika anlar yaşamıştı ve bu sezgi açılması arkadaşlar 4-5 yıl boyunca Rousseau'da devam etmişti. Rousseau'yu Rousseau yapan işte bu sezgi anıdır. Sezginin ne kadar önemli olduğunu buradan da anlamış bulunuyoruz. Sezgiye dair vereceğimiz en güzel örneklerden bir tanesi de Nietzsche ile ilgilidir arkadaşlar. Nietzsche'nin Bengi Dönüş ve Üst İnsan gibi en önemli felsefi düşünceleri bir sezgi anıyla ortaya çıkmıştır. Nietzsche, bengi dönüş yani ebedi tekrar felsefesinin zihnine aksedişini böyle buyurdu Zerdüşt isimli eserinde şu şekilde anlatır. İnsanı derinden sarsan, altüst eden bir şeyin aniden ifadesi kabil olmayan bir kesinlik ve incelikle görülebilir, duyulabilir hale gelmesi anlamında bir vahiy kavramı vardır ki bu olayı sade bir şekilde tasvir eder. İnsan hiç aramaz olduğu gibi duyar, kimden geldiğini sormaksızın aynen alır. Düşünce bir şimşek gibi çakar, zaruri olarak en son şekliyle hiçbir zaman tercih imkanım olmadı. Öylesine bir kendinden geçiş ki yarattığı korkunç gerilim bir gözyaşı sağanağı halinde boşanır. Yürürken istemeden kah hızlanır, kah yavaşlarsınız. Dostu Peter Gast'a yolladığı mektupta Sils Maria'da Silvaplana Gölü kıyısındaki o piramit şeklindeki heybetli kayanın yanında yaşadığı sezgisel hali şöyle kelimelere döker Nietzsche. Şimdi iyi ve sevgili dostum, Ağustos güneşi üzerimizde. Yıl geçiyor. Ormanlarda ve dağlarda daha bir sessizlik ve sakinlik var. Misli görülmemiş düşünceler doğdu ufkumda. Ancak bunları burada belirtmek istemiyorum. Duygularımın yoğunluğu altında ürperdim ve kahkahalarla güldüm. Birkaç kez odamı terk edemedim. Tuhaf, gülünecek sebeplerden dolayı. Gözlerim yanıyordu, neden olsa. Bir gün önce her defasında pek çok ağlamıştım. Filhakika bunlar duygu gözyaşları değildiler. Bilakis kahır ve iç çekişten gelen gözyaşları. Herkesten daha önce bana nasip olan dopdolu bir nazardı bu. Evet arkadaşlar, sezgiye dair sezgiyi yaşayan, hisseden ve bunu bilgisinin bir kaynağı olarak gören filozoflarımızdan örnekler verdik size.
Sezgi insanlık tarihi boyunca hem günlük hayatın içinde hem de bilimlerde ve sanatlarda insan için yararlılık sağlamıştır arkadaşlar. İnsanlar akılları ile çözemedikleri konularda sezginin ışığı ile aydınlanmış ve nereden geldiğini bilmedikleri bu bilginin yol göstericiliği ile çözümler üretmişlerdir. Düşünce dünyasında bunun bolca örneği vardır. Aziz Augustinus'un İtiraflarım kitabında yazdığı o muazzam cümleler bir ağacın altında bir anda aklına gelmiştir. Boethius'un İtalya'da kapatıldığı bir kulenin zindanında felsefeyi olgun bir kadın olarak görmesi ve ardından şiirsel sözlerin bir bir zihnine hücum etmesi de yine sezgiye verilecek güzel örneklerdendir. Rousseau'nun o çok bilinen Vincennes aydınlanması, Nietzsche'nin Sils Maria'da Silvaplana Gölü kıyısındaki kayanın yanı başında bengi dönüş düşüncesini zihninde ışıklar çakarak edinmesi, bütün bu haller sözlerle anlatılamayacak duygularla karışık fikirler olarak benliklerine kadar yansımıştır. İşin ilginci, sezgi yoluyla ulaşılan bilgi yaşanan o coşkulu anlarla sınırlı kalmayıp bir ömür zihinlerde ışık yakmıştır arkadaşlar. Yani etkisi çok uzun süreler sürmüştür. Bilginin olduğu gibi sezginin kaynağı da yaşamdır. Bergson'un yaşam kuramında bahsettiği gibi bilimsel teori ve kuramlarda da sezginin etkisini görürüz. Buna dair en iyi yaşantılar Newton ve Einstein'a dairdir. Newton fizik evreni araştırıp zihinsel gücünü bu yönde kullanmasaydı sezgisel gücü de olmayacaktı. Uzun okumalar ve araştırmalar ünlü fizikçiye yer çekimi kanununa ulaşacağı o anı hazırlamış olmalıdır. Newton'dan sonra ismini bilim tarihine altın harflerle yazdırmış olan Einstein için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. O da oldukça yoğun geçen fizik araştırma ve okumalar olmasaydı anlık bilgi ışımasına, daha doğrusu sezgiye ulaşamayacaktı. İşçileri çatılarda çalışırken görüp düşmelerini bir an için hayal etmesi ve sonrasında uzay zamanın bükülmesini keşfedip oradan da görelilik yasalarını bulması hiç de zor olmadı. Sanatta da sezginin diğer adıyla ilhamın meyvelerini bolca görürüz. Sanatçı ister ressam, ister şair, ister heykeltıraş olsun, ilham yoksa o en güzel, en nadide eserleri yaratamaz. Bildiğimiz en kıymetli sanat eserleri sanatçının beklemediği bir anında gelen ilham ile hayat bulmuştur. Oradan eserin ruhuna nakşeder bu sezgiyi ya da ilhamı. Raffaello'nun Atina Okulu tablosu, Rodin'in Düşünen Adam heykeli ya da Yahya Kemal Beyatlı'nın dilimizden düşmeyen dizeleri de hep ilhamdan pay almıştır.
Günlük hayatımızda sezginin etkilerini nasıl görürüz? Evet, günlük hayatımızda da sezgiden faydalanırız arkadaşlar. Akıl yürütmelerle tıkandığımız zamanlarda bir anda zihnimiz aydınlanır ve daha önce çözemediğimiz bir meseleyi çözer ya da hiç bilmediğimiz yeni bir bilgiyle donanmış oluruz. Ancak ulaşılan bilginin gerçeklik ile uyuşması için öncesinde o konuyla bir ilgimizin ve çabamızın bulunması gerekir. Aksi takdirde bilgi ya da çözüm diye düşündüğümüz şey bizi çıkmaz sokaklara yöneltebilir. Yani ölçütümüz bilginin gerçek dünyaya uygunluğu olmalıdır. Bu denklemi şöyle formüle edebiliriz arkadaşlar. Teori artı pratik çarpı sezgi bize hakikati ya da gerçeği verecektir. Sözlerimi Yüzüklerin Efendisi eserinin yazarı Tolkien'in çok güzel bir özdeyişiyle bitiriyorum arkadaşlar. Çok beğeniyorum bu sözünü. Zaten yakında da Tolkien ile ilgili bir video yapacağım. Onun hayatını anlatan, düşüncelerini anlatan. Tanrı bazılarına temelde yatan gerçekliğin veya hakikatin ani bir görüntüsünü kaydetme yeteneği bahşetmiştir. Sağlıcakla ve felsefeyle kalınız dostlar.